Merhaba arkadaşlar. Fenomen YouTube kanalına bugün ne çekiyoruz arkadaşlar?
Hoş geldiniz.
Instagram'dan, D M'den bize gelen soruları cevaplıyoruz arkadaşlar. Videoda Polat ve ben varım arkadaşlar. Ee, böyle alışmaya da devam edin. Ee, Betül olacak. Ben olacağım arkadaşlar. Böyle böyle idare edeceğiz. Şimdi ilk sorumuza geliyoruz. İlk sorumuz arkadaşlar İrem kardeşimizden gelmiş. İrem kardeşim bize ne sormuş? Ne kadar para kazanıyorsun?
Ya aylık
Arkadaşlar eskiden iyi kazanıyordum. Sude çıktıktan sonra düştü. İzlenmelerim düştü. Ee, şu an ortalama YouTube'dan on beş ya da yirmi milyar para kazanıyorum.
eskiden daha fazlaydı.
Evet, eskiden biraz daha üst seviyeydi. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar sorular burada gözüküyor.
Mustafa Uzun kardeşim. Abi Sude'nin ve Polat'ın hayatta en kötü yaptığı şey var mı? Sude'nin en kötü yaptığı olay bana göre şu an YouTube'u bırakmak oldu. <laughs> Kendi düşüncemi söylüyorum.
En kötü olayım e, tabletimi kırmak. iPad.
Aha, iPad. Doğru doğru, tabletini kırdı. Telefonunu kırdı. Ee, Yusuf Koç çift sıfır dört kardeşim demiş ki iki milyonda çekiliş olur mu? Evet, kanallarımda çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Bundan bir önceki videoda da çekiliş yaptım ama video tutmadı. iki yüz elli T L bayram harçlığı yollayacağım. E, video iki yüz elli T L vermedi.
Zaten arkadaşlar biz yüz binde çekiliş yaptık, beş yüz binde çekiliş yaptık.
Ondan önce
Şimdi bir milyon abonemiz olduğu için bir daha yaptık çekiliş.
bir milyonda da yapacaktık da plaketimi alamadım arkadaşlar. Ee, bir ce-, kanal, kanalım ceza yemişti.
Ne zaman gelecek?
Ee, öyle işte. Şimdi Aylin Karta, Aylin Karteniz e, kardeşim demiş ki abi kaç yaşında var, en sevdiğin renk, yemek ne, burcun ne, YouTube sorusu. Ee, yaşım kırk arkadaşlar. En sevdiğim renk kırk kırk bir işte.
kırk bir değil misin sen?
En sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek ne benim?
Sarma. Sarmayı çok seviyorsun aslında.
Sarma. Evet, dolma sarması, mantı. Ee, burcum balık. Hangi renk? Ee, mavi, mavi, beyaz, siyah.
Beyaz. Sen mavi hiç giymedin ki hayatında.
Evet. Harun Doğru kardeşim demiş ki Sude geri dönecek mi? Onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Kimse de bilmiyor.
Kendisine bağlı arkadaşlar.
Eloş kardeşim. Eloş kardeşim demiş ki Sude ve Polat kaç yaşında? Polat kaç yaşındasın?
on.
Su, sen on bir.
on.
Polat on yaşında, Sude on iki yaşında arkadaşlar.
beşi gittiğinde on bir oluyor.
Evet. Solmaz Vaz U U A.
Ya gerek yok, zaten burada gözüküyor.
İsme bak arkadaşlar. Ya siz görüyorsunuz da ben buradan okuyorum arkadaşlar. Ben de bir soru sorabilir miyim? Tabii demiş. Çocukların senin kaç yaşında? Aynı soru. Arkadaşlar aslında aynı soruları almayacaktım ama e, o kadar sormuşsunuz. Dediğim gibi Polat on, Sude on iki. E, Şuşi de tanırlar.
Neyse, bizi seviyor mu? Soru bu mu? Bizi seviyor mu? Edit videosu ne zaman gelecek? Evet, bu kardeşim sürekli bana diyordu ki e, size yapılan editlerin videosunu çeker misin?
Bence
İşte onu yanıtlar mısın?
şimdi bence bu soruyu bizi seviyor musun diye cevaplayalım.
Evet. Tabii ki bizi takip eden, bize gönül veren herkesi seviyoruz. Abi ilk kez baba olduğunda ne hissettin? Arkadaşlar ilk kez baba olduğumda çok güzel bir duyguydu ya.
Nasıl yani?
Efsane bir duyguydu. Size nasıl anlatayım?
Bak doğru söyle, dürüst ol. Dışarı baba oluyorum diye bağırdın mı?
Evet, camdan dışarı baba oluyorum lan diye bağırdım. Editlerini çok beğendiğim favori fanım var mı? Varsa ismi neydi? Evet arkadaşlar. Çok güzel edit yapan bir e, şey vardı. E, Eylül vardı. Eylül vardı. Çok güzel editler yapıyordu ama e, bıraktı F F C'yi. Ece vardı. Ece de çok güzel. Her gün her gün edit yapıyordu bana. O da bıraktı. Çoğu fanım bıraktı arkadaşlar. Bazı sebeplerden dolayı. Fan kalmadı. Neyse. Barbie E S C F Y C grup demiş ki Sude neden YouTube'u bıraktı? Arkadaşlar Sude hep aynı soruları sormuşsunuz.
Ha bunu.
Herkes Sude hakkında sormuş. Sude oynamak istemiyor arkadaşlar. Kendi kararı. Ben de zorlamıyorum artık. Sude oynamak istemiyor.
Kendine bağlı.
Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Sebebini belki bir gün açıklar. Muhammed Fidan Muhammed beş yüz yetmiş dört. Ee, ne demiş? Kaç yaşındasın abi? kırk yaşındayım. Aynı soru. Selma Ak. Güzel bir soru. Bu kadar samimi olmayı nasıl çabalıyorsun? Selma Ak bu kadar. Arkadaşlar e, hiçbir zaman kendimi değiştirmedim. Hiçbir zaman ego kasmadım. Ben böyleyim. Çocukları seviyorum. E, onlarla yorum yapmayı seviyorum. Yani samimiyim ve samimi olduğum için herkes şaşırıyor. Ama bu samimilik gerçekten benim başıma bazı dertler açıyor. Fazla samimi olmak iyi değil. Egolu olacaksın bazen. Egolu olanlar daha değerli oluyor ama ben yapamıyorum arkadaşlar.
Neyse soruya, soruya devam edelim.
Star Solmaz demiş ki abi YouTube videosu saat kaçta çıkacak? Sorum kaç yaşındasın? Hep aynı soru kırk. Şimdi herkes birbirine soru sorduğundan bir e, haber olmadığı için herkesin sorusunu yanıtlamak istedim. Nisa. Nisa demiş ki Sude ve Polat ileride ne olmak istiyorlar? Cevapla.
Ben ileride polis e, öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmen mi? Öğretmen mi? <laughs> Evet, Polat öğretmen olmak istiyor. Sude'nin sorusunu ben hazırlayayım. Sude burada yatıyor. Sesimi dahi vermek istemiyorum dedi. Sude de e, bilgisayar mühendisi olmak istiyor.
Tuğsem Özge. Tuğsem Özge demiş ki e, abi sosyal medyada hangi yılda başladın ve buralara kadar gelirken çok zorluk çektin mi? Arkadaşlar sosyal medyaya çok yıllar önce başladım. Yani bekarken bile on üç yıldır evliyim. on üç yıl önce e, gene böyle sosyal medyada uğraşıyordum. E, Scott vardı o zaman. Çok eskiyim bu camianın. Çok emekler harcadım. E, çok uğraştım tek başıma. E, ama çok iyi oldu. E, belirli bir yere kadar hakkımı aldım, büyüdüm. Ama bu saatten sonra biraz çöküşteyim. Kanallarım gerçekten izlenmemeye başladı. TikTok izlenmemeye başladı. Sizden bu yönden desteklerinizi bekliyorum. Bildirimleri açmanız çok önemli arkadaşlar. Yani bildirimleri açarsanız belki kanalım düzelir. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, Huriye Aslan demiş ki arkadaşlar. Abi ne zaman Sude ve videoları çıkar? Onsuz olmuyor. Gene aynı soru. Sen cevapla Polat. Sude neden çıkmıyor?
Ben de bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun. Belinay Atak demiş ki Sude'nin en sevdiği hobi nedir?
Hobi nerede? Yani hobi ne demek?
Hobi.
Anne ne demek işte?
Sude'nin en sevdiği hobi nedir?
Hobi ne demek?
Fobi. Hobi, hobi, fobi. Sude top oynamayı seviyor. Metehan Yılmaz. Metehan Yılmaz. Bu hayatta en sevdiğin üç şey nedir?
Ben biliyorum. Birincisi ha sahip olmak değil.
Arkadaşlar, bu hayatta en sevdiğim şey üç şey. Ee, çocuklarım, YouTube kanalı, bir de video çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Video çekmeyi çok seviyorum. Sefer demiş ki Sudeniz'in doğduğunda mı daha çok telaşlandım, Polat'ınkinde mi? Arkadaşlar Sudeniz'inki, Sudeniz'in doğduğunda çok e, telaşlandım. Çünkü ilk olduğu için, ilk baba olacağım için onda telaşlandım. Polat'ta alıştığım için onda fazla alışmadım. Ama Polat'ta da heyecanlanmıştım. Ee, Muhammed demiş ki, Muhammed abi soru sor demiştin. Soruyorum hemen. Şimdi siz YouTube'den video çekiyorsunuz ya, tahmini kazancınız yetiyor mu ya da yetmiyor mu? Başka bir işte çalışıyor musun? Hayır, başka işte çalışmıyorum. Dedim ya e, şu an gelirlerimiz düştü biraz, e, ne kadar çok kazanırsan o kadar sıkıntılar oluyor. E, arkadaşlar e, kazanç videolara masraf yapıyoruz. Soğuk sıcak videosu çekiyoruz. En az bir soğuk sıcak videosu çekmek en az dört yüz beş yüz T L'ye mal oluyor. E, videoya bakıyorum dört yüz beş yüz T L kazanmamış. Yani herkes her şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Ceren, Ceren Emoş ve E S F C demiş ki kaç doğumlusun, kaç yaşındasın? bin dokuz yüz seksen iki kırk bir e, yaşındayım. Evet, Ece kardeşim sormuş. Ece kardeşim demiş ki Sude neden geri gelmiyor? Gelecek mi? Sude bilmiyorum arkadaşlar. Bir umut belki gelir. Şu an gelmeyecek gözüküyor.
Ama gelebilir de gelmeyebilir de. Evet arkadaşlar, son iki sorumuz kaldı. Aylin kardeşim demiş ki ee, Sude mi Polat mı demiş. Tabii ki de evlat ayrımı yapmam. Hiçbir baba evlat ayrımı yapmaz. Ama ilk göz ağrı başka oluyor tabii ki. Ama gene de ayrım yapmıyorum. Bütün çocuklarımı çok seviyorum. Evet, Yıldız Tayfun kardeşim demiş ki o da benim fanım zaten. Ee, Betül'le laflarıyla kafatan ne zaman gelecek? Betül daha dört yaşında. Konuşmayı tam çözsün. Laflarıyla kafatan Betül'le yapacağım. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Defne kardeşim ne demiş? Ee, markette kalma videosu gelir mi? Gelir inşallah arkadaşlar. Sorularımız bitti arkadaşlar. Polat da geliyor. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. yirmi üç kişi soru sormuş. Ee, daha çok var da şey yapamadım arkadaşlar, alamadım. Ee, Fenomen kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizden hangi videoları çekmek istediğimizi yorumlara yazın. Biz de o videoları çekelim arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller. Allah'a emanet olun.